Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere zeytin ezmesi tarifimi vermek istiyorum. Ee, çok güzel kahvaltı sofralarına da yakışacak bir meze. Buyurun tarifimize geçelim. Ee, miktarı yok. Bir tabak kadar yeşil zeytinin çekirdeğini çıkarttım. Üstüne bir kaşık, bir tatlı kaşığı pul biberi ve bir tatlı kaşığı kekik, e, yarım tane limonun suyunu e, ekledim ve iki, iki diş, sadece iki diş. E, sarımsaklı fazla sevmiyorsanız bir diş de ekleyebilirsiniz. E, ve yarım çay bardağından bir parmak fazla zeytinyağı ekledim. Hepsi bu kadar. Şimdi hepsini e, rondodan geçireceğiz. Bu kadar basit bir tarif e, ve çok güzel oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada e, bayağı uzun bir süre ara vermiştim. E, yorumları falan da e, bakamıyordum. Yani yetiştiğimi ancak e, cevaplıyordum. E, bundan sonra inşallah beraber olacağız. Şöyle bir iki dakika kadar zeytinlerimizi ezdikten sonra e, çıkarıyoruz. Şöyle kaşıkla e, kenarlara falan geliyor ya, onları güzelce ortaya getiriyoruz. E, ve gerekiyorsa eğer tekrar rondodan geçiriyoruz. Ama yok hepsi e, oldu diyorsanız bakın benimki böyle püre haline geldi artık. Yani sürülebilir kıvamda oldu. E, hemen bir kaseye aldım. Ve kıvamını falan e, şöyle size göstermek istiyorum. E, zaten bunu markette görmüştüm. E, almak istedim ama almadım. Ben yapayım dedim en iyisi. Şöyle e, bir parça ekmeğin üzerine hemen tereyağı gibi sürüyorum. Ve bir fincan çay eşliğinde e, yiyin diyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.